Merhaba buralar. Ne ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Tabii ki de durun şu yaratıcıdan çıkayım. Ben bunu hayatta kalmada yapmıştım arkadaşlar. Sonra bütün her şeyimi yaratıcıda bıraktım. Arkadaşlar bakın. Bugün korumalı evimi test edeceğim bakın. Bakın zilim de var. Bakın bir tek buradan gelen gelebilecek. Bir uyuyalım arkadaşlar. Sabah yapalım. Arkadaşlar eskici var dışarıda. Şaka şaka Kamilo. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Ben buraya özel yerler yaptım. Onun kaç run. Run. Arkadan vurmasın bir tane bilen. Arkadaşlar. Arkadaşlar aldık. Tamam arkadaşlar. Şunu koyalım, sandığa geliyorum. Arkadaşlar koydum. Çık. Çıkayım arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Hmm, ama arkadaşlar yavru. İçeride bir tane tavuk olacak. Tavuk nerede? Tavuk nerede lan? Tavuk nerede? Aa, tavuk nerede arkadaşlar? Bakın. Korumalı ev bu bakın arkadaşlar. Bakın burada bunlar var arkadaşlar. Ben buraya silah ekleyecektim ama. Etrafında bir de koruma olarak bunlar var. Hı. Hı. Arkadaşlar bu dış tarafları da golem ekledim. Eve kimse yaklaşmasın diye. Yani etrafına bir de ağaçlar ektim. Mesela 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 ben geliyorum direkt on kalkar kalkmaz vuruyor, vuruyor, vuruyor. Hem evin yakınlarında şey spawn olur. Canavar spawn olur. Arkadaşlar bir de yaratıcıda size normal şey göstereceğim. Evim böyleydi arkadaşlar. Bir de bir şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın siz bu otuz blokluk canavar makinesini yapabilir misiniz? Şunu alalım şimdi arkadaşlar. Şimdi buradan ilk bir tahta alalım. Sonra bundan alıyoruz.
Sonra neydi arkadaşlar? Şundan alıyoruz. Su alıyoruz arkadaşlar. Su. Su. Su arkadaşlar. Su nerede? Su nerede arkadaşlar? Suyu buldum. Bakın böyle. Bakın böyle. Bakın böyle böyle. Dört dörtlük bir yer yapacağım. Dörde dörtlük bir yer. Arkadaşlar. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Arkadaşlar ben bu anı bir yerden hatırlıyorum. Önceden de bunu denemiştim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle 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 arkadaşlar. Arkadaşlar tamamdır. Arkadaşlar böyle oldu. Tamamdır. Bakın. Bak sekizlik ilerleyeceğiz. Bak bu iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Bu kadar alanı ilerleyeceğiz. Yana. Şöyle diyelim arkadaşlar. Doğru ya. Kaçtı? üç blokta değil mi? Arkadaşlar biraz koyayım. Arkadaşlar adam yaparken şöyle yapıyor. Gördüğüm dolayısıyla gördüğüm şekilde
Bu iş bitti demek. Ama ben sileceğim lütfen. Mesela bitirmesin.
bakalım kaç?
Ben silmek istiyorum da.
beş, altı, yedi.
Prensi yapıyor adam. Çok komik.
Bu niye böyle oldu arkadaşlar acaba? E ben şuradan alacaktım.
Dörtlük ilerleyelim. iki, iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, yedi, sekiz. Arkadaşlar on dakika geçmiş. Arkadaşlar devamında açacağım. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Şöyle şöyle yapayım. Tamam arkadaşlar. Böyle şöyle yapalım arkadaşlar. Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bitti. Açacağım. Bye bye.